De kaller Breiviks grandiose.
Norveç televizyon kanalı T V ikiden alıntı yapan İsveç gazeteleri Norveçli terörist hakkında yeni yapılan psikolojik incelemeye yer verdiler. Daha önce şizofren olduğu açıklanan ve bu nedenle işlediği suçlardan dolayı ceza almayabileceği açıklanan Breivik'le ilgili olarak üç psikologla bir psikiyatrın yaptığı son inceleme açıklandı. Soruşturmayı yürüten savcı da Norveç televizyonuna yaptığı açıklamada teröristle ilgili yeni raporun mahkemeye sunulduğunu ve değerlendirmenin gelecek günlerde yapılacağını söyledi. Yeni rapora göre Breivik şizofreni hastası değil ve herhangi bir ilaç kullanmasına da gerek yok. Raporda ayrıca Breivik'in kendi hayatını riske sokacak bir girişimde bulunmasının da söz konusu olmadığı belirtildi. Norveç'te Tıbbi Teftiş Komisyonu Aralık ayı sonunda Temmuz ayında düzenlediği saldırılarda yetmiş yedi kişiyi öldüren Anders Behring Breivik'in cezai ehliyeti bulunmadığına dair raporu onaylamıştı. Resmi yayın kuruluşu N R K ise açıklamadığı kaynaklara dayanarak verdiği haberde komisyonun üç üyesinin Breivik'in cezai ehliyeti bulunmadığına dair rapora şiddetle itiraz ettiği belirtilmişti.
De kaller Breiviks grandiose.